Yıldız Mutfakta kanaldan herkese merhabalar. Kereviz salatası tarifim var. Tencerenin içerisine bir adet tavuk butu alıyorum. Üzerine su geçecek kadar su doldurup bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve orta ateşte yaklaşık 45 dakika haşlayacağım. Yumuşayana kadar güzelce haşlansın. Şimdi de diğer taraftan derince bir kasenin içerisine bir su bardağı yoğurt, 2,5 yemek kaşığı mayonez ilave ediyorum. Yarım demet dereotu küçük küçük doğradım. Yarısını alıyorum çünkü üzerine süslemek için saklıyorum. Bir diş de sarımsağı, sarımsak eziciden çıkarıyorum. Burada rendeleyip ya da kesebilirsiniz. Tamamen size bağlıdır. Ben her zaman pazardan alıp dondurucuda saklıyorum. Daha kolay oluyor. Yarım su bardağı ceviz içi irice doğradım ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek sosumuzu iyice karıştırıyorum. Bakın burada bile artık hazırdır diyebilirim. Ayrı bir sos tarifi oldu. Şimdi de 2 adet pazardan aldığım kerevizleri güzelce soyuyorum. Burada parmaklarınıza dikkat edin. Çok sert olduğu için kabukları yanlışlıkla parmağınızı kesebilirsiniz. Mümkün oldukça yumuşak yumuşak hareketlerle soymanızı tavsiye ederim. Hepsini güzelce soyduktan sonra ortasını kesiyorum. Daha kolay rendelemek için. Rendenin büyükçe dişiyle ta ki kerevizler bitene kadar rendeliyorum. Böylelikle güzelce kar beyaz böyle bir sebzemiz hazır oldu. Muhteşem oluyor. Yoğurtun içerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Aslında burada salatamız hazırdır. Ama zenginleştirmek istiyorsanız içerisine bir adet tavuk da ilave ederseniz muhteşem oluyor. Ayrı bir lezzet üzerine lezzet katılıyor. Arada böyle tavuğun köpükleri çıkıyor. Onları alırsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Tavuğu alıyorum. Piştikten sonra tabağa aldıktan sonra yaklaşık 15 dakika bekliyorum. Böylelikle iyice soğumuş olacaktır. Tavuğu alıp didikliyorum. Ve hazır. Didiklenmiş tavuğu da kerevizin içerisine aktarıyorum. Ve yaklaşık buzdolabında yarım saat bekletirseniz buz gibi muhteşem bir salata elde etmiş olursunuz. Çok güzel oldu. Biz yaz mevsimi gelince her zaman bol bol yapıyoruz. Şimdi servis tabağına alıyorum. Elimden geldiğince süslemek istedim. Çünkü misafirlerimiz vardı. Kenarlarını da dereotu ile süslüyorum.
Dediğim gibi tavuksuz da yapabilirsiniz. Burada süsleme işlemi tamamen size kalmıştır. Ayrı küçük küçük kaselere de ilave edebilirsiniz. Böyle tavuğu haşladıktan sonra hep suyunu atmak istemiyorum. O yüzden de kağıt bardaklara tepsinin üzerine koyup paylaştırıyorum kepçeyle. Ve buzdolabının buzluk kısmında iyice donana kadar saklıyorum. Yaklaşık 15 güne bana yetiyor. Çok güzel oluyor. Pilavlarda, çorbalarda kullanıyorum. Ve hazır. Et suyum hazır oldu. Size de tavsiye ederim. Tavuk suyunu atmayın. Çok güzel oluyor. Bu şekilde donsunlar. Son olarak da geçen sefer eşim böyle cipsler getirmişti. Lavaşlı, sarımsaklı cipsler. Böyle ağzıma attığımda hemen dedim ki bu cipslere kereviz salatası çok yakışıyor diye düşündüm. Sevdiğiniz cipsler varsa kenarına böyle süsleyebilirsiniz ya da tamamen kendiniz de lavaştan yapabilirsiniz. Kesinlikle reklam değildir. Ve muhteşem bir salata hazır oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok yakında 5 çay tarifim var. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Yakında paylaşacağım.